Let's start baby. Vikings neden efsane ve neden sonradan boka sardı? Bu videoda spoiler olacak, haberiniz olsun. İlk olarak yapımda bana göre övgüyü fazlasıyla hak eden ilk kişi Travis Fimmel, Ragnar Reis. Ama yapımın karakter anlatımına sonradan gireceğim ve dizinin efsane olmasına, sonrasında ise kötü olmasına tarih anlatım tarzını ele almayacağım. Birazcık araştıran birisi bile yapımın çoğunluk kısımlarının kurgu olduğunu bilir ve bana göre belgesel olmayan tarihi yapımların tarihiyle karşılaştırılarak tarihiyle birebir aynı olursa o zaman güzel yapımdır diyen birisi değilim. Öyle düşünseydim zaten sektörde olan çoğu tarihten alınarak yapılan kurgulu yapımları beğenmezdim. Yerli ve yabancı fark etmez. Çoğunlukla Türk, Amerikan, Alman olsun kendi tarihini daha ön planda gösterir. Kendi tarihini anlatan bir Türk tarihi veya Alman tarihi olduğu için adamlar kendini ön planda göstermekte haklı. Fakat bazı olaylarda olayı kurgulayıp kendileri gibi yapmış şeklinde göstermeleri ya da reyting uğruna koca tarihin aşk adı altında kurulması can sıkıcı. Vikings'e dönersek yapımın olay hikayesi normal, dolambaçlı bir senaryosu yok. Fakat sunumu güzel. Yapım anlattığı hikayeyi seyirciye sıkmadan anlatabilmeyi başarıyor. Zamanın Viking kültürüne ait ögeler, dinleri, savaştıktan veya ticaret yaptıktan sonra farklı ülkelerin vatandaşlarıyla girdikleri etkileşimler çok güzel gösterilmiş. Özellikle Vikinglerin yaşam şekilleri, ülkedeki adalet sistemi, eşitlik, dinleri yapım bayağı iyi anlatmış. Kısaca insan Viking izledikten sonra İskandinav mitolojisini araştırmak ister. Bu şey gibi Barış Özcan izledikten sonra ders çalışma isteği gelmesi gibi. Aslında bu saydığım ögeler çok önemli çünkü bir insan tarihini ya ilimle ya da sanatla dünyaya tanıtır. Yapımın olay hikayesini izlettirmesinin bir diğer faktörü karakterleri. Yapımda karakterler ilk başta bu bizim köyün delisi gibi dedirtse de bir süre sonra alışıyorsun. Yapımdaki karakterlerin bazıları tanrıları temsil ettiğini yapım gizli detaylarıyla göstermiş. Floki karakterinin Loki tanrısına hem ismen benzemesi hem de anlatılan tasvirlerde aynı davranışları göstermesi gizli gösterilen detaylardan birisi. Karakterlerin üstündeki dövmelerin bile farklı anlamlara sahip olması yapımın seyirciyi Viking kültürünü aşılamaya çalışması gibi duruyor ve bu konuda da başarılı. Karakter hikayesine gelirsek ki bu yapımda sevdiğim en güzel nokta. Örneğin bu yapım ilk 4 sezon boyunca Ragnar Lothbrok'u anlatmış ve anlatım tarzı o kadar iyi ki sen bu adama taşaklı diyebilirsin. Yapımın karakter hikayesi neden efsane? Aslında Ragnar Lothbrok karakter gelişimini toplum dini ve insanın kendi kişisel din savaşı diye açıklayabilirim. Yapımı izledikten sonra din hakkında afakanlar bastıracak tarzda etkilemiyor. Fakat ince detayları fark ederseniz yapım Viking kültürünün yanında o zamanla dini insan yönetiminde başarılı bir manipüle silahı olduğunu gösteriyor. Ragnar Lothbrok İskandinav topraklarında Kattegat adında bir şehirde çiftçi olarak yaşıyor. Hayali yeni topraklar keşfetmek olan bu sarı, gizli kaçak göçek bir şekilde yeni topraklar keşfetmeye gider. Ve orada tanıştığı Athelstan'ı kendisine köle olarak alır. Sonrasında olaylar olur, Ragnar bir şekilde Kattegat'ın reisi olur. Kattegat da KitKat çikolata gibi ya. Sonrasında Rollo kendisi Ragnar'ın kardeşi olur. Ragnar reis oldu. E ne olacak benim halim diyerekten Ragnar'a ihanet eder ve ilk değişim noktası gelir.
Kardeş savaşı. Bu iki kardeşin savaşmasındaki temel etken Rollo'nun kardeşiyle eşit olmalı düşüncesinde olması. Fakat Ragnar'ı gaza getiren Kral Horik'in Ragnar'ı manipüle etme yöntemi kültür ve dini kullanmak. Aynı şekilde Jarl Borg'un Rollo'yu da manipüle etmesi gibi. Sonrasında olaylar yatışır ve Rollo'ya bir ceza verilmesi gerekir. İhanetin bedeli ölüm olan bu topraklarda değerli altın uğruna tanrıları ikna eden dönemde hangi din adamı varsa tanrıların Rollo'nun yaşaması gerektiğini söylemesi. Bu Hristiyanlıkta parayla cennetten arsa satın almak ile aynı olay. Ve Ragnar karakterinin aklına şu fikir çok iyi yattı. Ben param ile dünyadaki tanrıları satın alabiliyorum. İkinci değişim noktası. Farklı kültürler ile tanışmak. Ragnar'ın kölesi olan Athelstan, Ragnar'ın isteğiyle Hristiyanlığı anlatması, karakterin yeni bir dini tanıması, böylelikle sadece kendi tanrılarının olmadığını fark etmesi. Ne alaka kardeşim, değişim için böyle bir şey. Şimdiki zamanda da çoğu dini biliyoruz ama öyle değişim yaşamıyorum diyebilirsin. İlk başta olay hikayesi için ne dedim? Kültür ve ortam çok iyi aktarmışlar. Yani bilgi o zaman da paradan değerli bir maden. İstediğin her şeye ulaşmak zor. Yeni bir şeyi tanımak ve bunun olduğunu kabullenmek de zor. Dini kabul etmek demiyorum. Dünyada böyle bir din olduğunu kabul etmek zor. Bunu şöyle açıklayayım. O zamanı sana entegre etsek senin dünya şehrin kadar ve diğer dinleri bilmiyorsun. Yeni bir dinle tanıştın ve aklına benim yolum mu yoksa onun yolu mu diye kuşkular düşmez mi? Düşer yani. Üçüncü değişim noktası. Kral Egbert ile tanışmak. Bu karakter dizinin piç karakteri diyebiliriz. Adam tam bir şerefsiz. Dini kullanarak oğlunun eşiyle birlikte olan Athelstan'ı ve onun manitasının götünü kurtarması, sonrasında ise kendisi kızla yatması. Evet, olay bin bir gece masallarına dönmeye başladı. Athelstan'ın çocuğunun İsa tarafından kutsandığını iddia etmesi ve hatta kutsal topraklara gönderip hac yapmasını sağladı. Yapım bunu hem bizim gözümüze hem de Ragnar'ın gözüne sokuyor. Dördüncü değişim noktası. Athelstan'ın ölümü. Ragnar açısından bakarsak Floki'nin kıskançlığı yüzündendi. Floki açısından bakarsak karakter Athelstan'ın Ragnar'ı yoldan çıkardığı kanaatindeydi. Ve Ragnar'a karşı kendini savunma yolu ise tanrılardan seni vazgeçirmek istiyor lafıydı. Bu yüzden öldürdüm demesi. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Bir insanın kendi çıkarları uğruna dini kullanmak. Bundan daha önce de Kral Egbert üzerinden bahsetmiştim. Şimdi ne değişti diyebilirsin. Kral Egbert kendisinin nasıl bir şerefsiz olduğunu biliyor ve hayatını böyle yönetiyor. Fakat Floki'nin yaptığı tamamıyla kendisini kandırmadır. Birisi toplumu gondiklerken diğeri sadece kendisine zarar veriyor. Evet, Athelstan'ı öldürerek Ragnar'a da zarar verdi fakat bir insan ne zaman kendini kandırmaya alışırsa işte o vakit madden ve manen bitmiş olur. Bunun Ragnar'a etkisi ise herkes tanrıları kullanabiliyor ama tanrılar masum bir insanın ölümünü engelleyemiyor fikri. Zaten bundan sonra karakter iyice kafayı sıyırıyor. King Ragnar Speech sahnesinde Rollo, Floki ya da Lagertha'ya racon koymuş gibi gözükse de ince bir bakışla tanrılara da racon koyuyor.
King Ragnar. That is my name. King Ragnar.
Rollo ihanet ettikten sonra ve gemi savaşının bitişinde herkes ölmeni istediğinde seni ben hayatta tuttum sahnesi karakterin dini inancına olan son inancında yıkıldığının göstergesiydi. Gerçekten o din adamına parayı vermeseydi Rollo ihanet edemez ve Paris'i ele geçirirlerdi.
Father!
When everyone wanted you dead, I kept you alive!
Ragnar'ın intihar planı. 4. sezonun yarısında Ragnar göz göre göre kendini öldürmeye çalışıyor. Kim kral olmak ister sahnesinde racon koymak yerine insanları galyana getirip kendisini öldürtmeye çalışması, karakterin paraların gemi tayfasına ve gemiye yatırıp İngiltere tarafına gidince tüm mürettebatı öldürüp Ivar ve kendisini sağ bırakmasını, Ecbert'e beni öldür diye yalvarması aslında karakterin son olarak tanrıları olmadığını kendisine kanıtlamak istemesiydi. Ne alaka? Kahin Ragnar'ın ölümünü kör bir adamın Ragnar'ı gördüğünde öleceği adı altında bir görüşten bahsetmişti. Eğer Ragnar ölümünü değiştirebilirse kahini yanıltabilir ve böylelikle tanrıları kendince olmadığını kanıtlayabilirdi. Ama kör adam Ragnar'ı gördüğünde ve ölümüne doğru gittiğinde karakter kendi içinde bir hesaplaşma yaşadı ve Travis Fimmel o sahnede muhteşem oynadı. Kahin ile Ragnar arasındaki sohbet olsun, Ragnar ve Ecbert arasındaki sohbet olsun, kelimenin tek anlamıyla muhteşemdi. Ragnar'ın kahine karşı bunların hepsi benim planımdı, senin ve tanrıların değil, hepsini ben düşündüm demesi aslında karakterin hala bir arayış içinde olduğunu göstergesiydi. Bu kadar ikonik bir karaktere tanrıları yanıltmak uğruna kendi ölümünü hesaplatmak aga muhteşem bir son. Ben bu kadar iyi bir ana karakter ölüm sahnesi düşünemiyordum. Yapım peki sondan niye kötü oldu? Bu kadar ince detaya girmek yerine olayları daha kabataslak anlatmaya başladı. Karakterler bozuldu, sevilen karakterler salak saçma davranmaya başladı. Kısaca izlettiren yapısı bozuldu. Ragnar varken çok iyi olan karakterler nedense Ragnar öldükten sonra bir Ragnar özentiliği yapmaya başladı. Karakterler kendi öz karakterlerinden silinmeye başladı. Bu da hoş değil, çok saçma gözüktü. Kısaca Viking neden efsane ve sonra neden boka sardı adlı videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız efendim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.